Oğlum.
Ana.
Sancarım.
Maşallah.
Bir tanem.
Maşallah ana iyisin. Allah'ıma şükürler olsun.
Çok şükür Rabbime seni bana, beni de seni bağışladı. Nare nerede, gelmedi mi? Kızın önünde yığılıverdim kaldım. Çok endişelenmiştir yazık.
İyi olduğunu biliyor anacığım.
Yanıma da gelsin. Görüyor musun dünya ne tuhaf. Bir zaman önce sorsalar kızdan nefret ediyordum. Hem şimdi senden sonra onu sonra oldum.
Nefret etmek sevmemek değil ki anacığım. Bak, ben de yıllarca nefret ettiğimi sandım. Ama kalbimin nare demediği bir an olmamış.
Şuradan bir kalkayım, hemen evlendireceğim sizi.
Anam sen iyi ol da o bize yeter. Gerisi kısmet.
Kısmet öyle gökten zembille inmez ki oğlum. İnsan kendi kısmetini acıktı kendi kuracak. Ben belki yıllar evvel size arka çıkaydım. Bütün bunlar böyle oldu.
Ya ana. Dur bakayım ya. Senin ne suçun var? Bir de onu kendine yük etme, dur.
Yok oğlum yok, ben kendi suçumu da günahımı da pek iyi biliyorum. Hem zararın neresinden dönersen kâr demişler. Ben niye öte tarafa gitmedin sanıyorum. Sizi bir araya getirip mutlu olduğunuzu görmeden göçüp gitme. Hiç mi hiç niyetim yok.
Zorla güzellik olmuyor be anacığım. Belki de bizim sevdamız bitmiştir.
Sizin sevdanızı ben bile bitiremedim be Sancarım. Siz isteseniz de gücünüz yetmez. Kader bu. Birbirinizi yazılmışsınız siz. Ben vesile olacağım sade anne.
İyi madem. İyi. Halis Efe'nin bu kadar isteyip yapamadığı bir şey olmamıştır. İyi. Bak başaramazsan bıyık olacak ha. Sonra ağlamak yok.
<laughs> Ey madem. Gören bakalım o zaman el mi yaman Halis Efe mi?
Hadi bakalım.
Melek, hadi gel kuzum biz babaannene bakalım gel.
Hadi bakalım gel.
Gel kuzum.
Yok evde.
Eşyaları falan duruyor mu?
Duruyor duruyor. Yani küçük bir valiz ettiyse bilemem ama çoğunluğu durup duru.
Sağ ol Elvan.
Sancar abi. Nare sana bir şey mi dedi? Sen niye onu gitti sayıyorsun?
Elvan. Nare bana yokum dedi. Bana en kızgın olduğu zaman bile bunu demedi. Hani mahpustayım, müebbet yedim. Bu yüzden korktu, bu yüzden dedi sandım ama... Sabahın özgür olacağımı biliyormuş. Bir sürü tezgah kurmuş. Yahya'yı maşası yetmiş. Kafam allak bullak oldu Elvan ya.
Yok yok öyle düşünme abi. Hem Nare meleği almadan hiçbir yere gitmez. Kızını bırakmaz gitmez.
Ya ben de gitmez diyorum ama... Böyle bir anda sırra kadem basması hiç iyi değil. Nare'nin başı kesin belada.
E ne olacak sen çözersin. Abi o seni bunca beladan kurtarmadı mı? Sen de onu kurtarırsın. Sonra da seni nasıl seviyormuş görürsün. Biliyorum abi sen de onu canından öteye koyuyorsun ama korkma. Hem benim Efe abim her bir şeylerin üstesinden gelir.
İnşallah Elvan. İnşallah abim. İnşallah yine sen haklı çıkarsın. İnşallah.
Nereye?
Nare'yi bulmaya.